Merhaba, ben Tufan Ertok. Bugün Bank of America'nın teknik analizini yapacağız. Teknik analizden sonra Simply Wall sitesinde hisse senedine genel bir bakış yapacağız. Teknik analize geçmeden önce sekiz Kasım'daki paylaşımımı göstermek istiyorum. Bu sekiz Kasım paylaşımım yirmi sekiz nokta on altı seviyesindeydi. Buradaki fiyat boşluğunu işaret ettiğim için yirmi yedi altmış ikiyi belirttim. Geri çekilme ihtimaline karşı hedefi de belirttim. Oynatalım bakalım. Bakınız burada geri çekilmeyi yapıyor fiyat boşluğunu almak için devam ediyor. Bir fiyat boşluğu daha var. Onu da geri alabilir ama hedef otuz iki yetmiş altıdır. O fiyat boşluğunu burada belirttim. Geri alma ihtimaline karşılık yirmi yedi seksen dokuz, yirmi yedi yetmiş iki gibi seviyelere kadar sarkabilir demiştim. Hedefimiz otuz iki yetmiş altı. Burada E M A yirminin E M A elliyi yukarı doğru kestiğini, sırasıyla E M A yüzü, E M A iki yüzü de kesecektir. E, tabii ki de düşe kalka belki buradaki fiyat boşluğunu alıp devam edecek veya buraya bir pullback yapıp yoluna devam edecek. Ayrıca burası da bir direnç bölgesidir. Bakın şurada, bakın fitilleri görüyorsunuz. Zaten doğal bir direnç bölgesindeymiş. Hem de E M A iki yüze denk geldiği bölge, yani sağlam bir direnç bölgesi. Burada tabii ki de geri çekilme yapacak ama bu geri çekilme seviyesini, fiyat boşluğunu almak için buralara kadar gelecek mi? yirmi yedi seksen dokuz, yirmi yedi yetmiş iki, belki yirmi yedi yetmiş, yani buralara kadar gelecek mi? Yoksa zaten burada bir direnç hattını kırdığı için bir pullback yapıp devam mı edecek? Veya E M A yüz seviyesine kadar bir geri çekilme yapıp buradan mı devam edecek? Yani onu bilemeyiz. Ama biz şu anda olasılıkları konuşuyoruz. Neticede geri çekilme yapabileceği bir bölgede takip edilmeli. Geri çekilme yeni bir alım fırsatı doğurur. Ama E M A yüze doğru, ama fiyat boşluğunu almak için neticede yeni bir alım fırsatı doğurur. Hedefimiz otuz iki nokta yetmiş altı dolardır. Evet, burada hisse senedimize genel bir bakış yapalım. Benim portföyümde olan bir hisse senedidir bu arada. Burada devam edelim. Sitenin yazarı ve analisti otuz dört nokta yirmi altı dolar olarak görmüş. Bu arada arkadaşlar buradaki para birimini lütfen dolar olarak düşünün. Ben siteyi Türkçe'ye çevirdiğim için para birimini de T L olarak çevirmiş. Burası otuz altı virgül otuz dört virgül yirmi altı dolardır.
Evet, fiyat geçmişi ve performansına bakalım. Tabii ki de bankalardaki kriz, resesyon endişeleri derken böyle bir düşüş. Fiyat geçmişi ve performansda normal. Fiyat oynaklığına baktığımızda endüstrisi ve hisse senedi Bank of America şu bölümde olsaydı çok volatil derdik ama bu bölgede olduğu için fiyat oynaklığı düşük olarak kabul ediliyor. Bank of America geçen yıl eksi yüzde on virgül altı getiri sağlayan A B D bankaları sektörünün altında performans gösterdi. Getiri ve pazara baktığımızda Bank of America geçen yıl yüzde on iki getiri sağlayan A B D pazarının altında performans gösterdi. Burada devam edelim. Mesela fiyat kazanç oranı emsallerine göre baktığımızda, akran ortalamasına göre baktığımızda şu bölge şişkin olduğunu ifade eder, şu bölge ucuz olduğunu ifade eder. Burada fiyat kazanç oranı ve emsallere baktığımızda emsal ortalaması dokuz, Bank of America sekiz virgül bir. Burada pozisyonu iyi. Bank of America emsal ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Devam edelim. Mesela sektöre karşı fiyat kazanç oranına baktığımızda sekiz virgül bir, ortalaması sekiz virgül beş. Burada da iyi. Bank of America A B D bankaları sektör ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Fiyat kazanç oranı adil oran. Burada görmüş olduğumuz ibre Bank of America'ya ait olan bu sekiz virgül bir kat. Eğer sekiz virgül yediyi şu ortalamayı geçmiş olsaydı şişkin olduğunu, pahalı olduğunu söyleyecektik ama bu bölgede olduğu için pozisyonu iyi. Hisse fiyatı gerçeğe uygun değerde mi? Tekrar söylüyorum. Siteyi Türkçe diline çevirdiğim için para birimlerini de T L olarak yazmış. Buradaki değeri çevirmiyor. Sadece para birimini A B D dolarından T L olarak yazıyor. Yani burası kırk dokuz virgül yetmiş dört dolar olarak okunmalı. yüzde kırk nokta altı düşük değeri sitenin genel görüşü. Az önceki en başta gördüğümüz yazar ve analistin değerlendirmesiydi. Bir de SimplyVol sitesinin değerlendirmesi kırk dokuz virgül yetmiş dört dolar olması gerektiği yönünde. Zaten burada da Bank of America yirmi dokuz elli dört tahminimizin altında işlem görüyor. Gerçeğe uygun değer kırk dokuz virgül yetmiş dört A B D doları.
Analistler otuz üç virgül otuz yedi, yirmi üç analistin ortalaması otuz üç virgül otuz yedi. Biz ne demiştik burada? otuz iki virgül yetmiş altı. Yani onlar aşağı yukarı bizle aynı tahmini yürütmüşler. otuz üç virgül otuz yedi. Gelecekteki büyümeye baktığımızda Bank of America kazançlarının önümüzdeki üç yıl içinde düşeceği tahmin ediliyor. Yüzde eksi iki virgül iki. üç yıl içinde düşeceği tahmin ediliyor. Bank of America'nın gelirinin yılda yüzde iki virgül bir, A B D pazarından yılda yüzde sekiz daha yavaş büyüyeceği tahmin ediliyor. Bank of America'nın gelirinin yüzde iki virgül bir, yılda yüzde yirmiden daha yavaş artacağı tahmin ediliyor. Öz kaynak karlılığının üç yıl içinde düşük olacağı tahmin ediliyor, yüzde dokuz virgül sekiz. Gelecek büyüme tahminleri, yıllık kazanç artışı tahmini, e, Bank of America buradayken endüstrisi burada altında kalıyor. Endüstrisinin pazarının altında kalıyor. Burada pozitif ama yine de yıllık gelir artışı tahminine bakıldığında pazarının ve endüstrisinin altında kalıyor. Evet, öz kaynak karlılığı üç yıl içinde düşük olacağı tahmin ediliyor. E, bu şu demek aslında. Öz sermaye karlılığı ölçütü şudur. Şirketin öz sermayesine oranla elde ettiği kar ve bu karı ne kadar arttırdığıdır. Devamlı olarak yükselen bir öz sermaye karlılığı şirketin her dönemde daha az öz sermaye, daha fazla kar elde ettiğinin göstergesi oluyor. Yani bu olumlu oluyor. Burada olumsuz. Geçmiş kazanç performansına baktığımızda yüksek kaliteli kazançlara sahip. Mevcut net kar marjı yüzde yirmi dokuz virgül dokuz, geçen yıla göre yüzde yirmi sekiz virgül üç iyi. Kazancı son beş yılda üç virgül beş artmış. Bank of America'nın geçen yılki kazanç büyümesi yüzde on bir virgül sekiz, beş yıllık ortalamasının yüzde üç virgül beş bayağı bir üzerinde. Geçen yıl Bank of America kazanç büyümesi yüzde on bir virgül sekiz, bankacılık sektörü yüzde yüzde bir virgül sekiz aşmış burayı. Burayı zaten anlatmıştık. Öz sermaye karlılığı yüzde on virgül altı düşük olarak kabul ediliyor. <clears throat> Gelir ve gider dağılımına baktığımızda, gelirlere baktığımızda iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe her birinde tek tek baktığımızda iki bin yirmi üç gelirde daha yüksek. Brüt kâra baktığımızda daha yüksek. Gidere baktığımızda daha yüksek ama gelirlerde mesela gelirde brüt kâr da yüksek, gider de yüksek olsa da. Kazanca baktığımızda burada iki bin yirmi bir yılıyla aynı seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yıllara göre daha yüksek. Yani burada olumsuz bir durum yok. Devam edelim. Mesela son beş yıllık kazanç artışı endüstrisinin ve pazar payının altında kalıyor. Son bir yıllık kazanç artışı ise endüstrisini ve pazar payını katlıyor. Bunu ifade etmiştik. Bir de şu var bakın, aktif getiri. O da şu olabilir. Şu şekilde açıklayayım. Ee, burada aktif getiri şunu ifade eder. Şirketin faaliyetleri için gerekli nakit harcamasını gerçekleştirdikten sonra faaliyetlerini, tamam mı? Şirketin faaliyetleri için gerekli nakit harcamasını gerçekleştirdikten sonra gerekli olması halinde borç verenlere, gerekli olması halinde borç verenlere, yatırımcılara ya da ortaklarına kaynak aktarabileceğini gösterir. Budur. Bunun pozitif olması olumlu, negatif olması olumsuzdur. Baktığımızda şirket sıfır nokta dokuz yüzde endüstrisinin altında. Negatif mi? Değil ama endüstrisinin altında. Kullanılan sermayenin geri dönüşüne baktığımızda burası banka olduğu için kullanılan sermayeden bahsetmez. Bilanço sağlığına baktığımızda varlıklar öz kaynak oranı on bir orta düzeydedir. Kötü krediler için yeterli ödeneğe sahiptir. Bu önemli. Bank of America'nın yükümlülüklerinin yüzde altmış altısı öncelikle düşük riskli finansman kaynaklarından oluşmaktadır. Uygun bir kredi varlık oranına sahiptir.
Buralar çok önemli bilanço sağlığı için. Kredilerin mevduatı oranı yüzde elli beş uygundur. Uygun bir kötü kredi seviyesi vardır sıfır virgül beş. Yani burada bilanço sağlığı gayet iyi. Şurada da baktığımızda e, finansal durum analizine baktığımızda varlıkları, kısa vadeli varlıkları bir virgül on trilyon A B D doları, kısa vadeli yükümlülükleri iki virgül elli yedi trilyon A B D doları. Kısa vadeli yükümlülükleri yüksek ama uzun vadeye baktığımızda ki bu çok önemlidir, iki virgül beş trilyon A B D doları, uzun vadeli borçları üç yüz virgül otuz dört milyar A B D doları. Yani burada çok çok iyi durumda. Evet, burada Bank of America'nın analizini yaptık. Hedef fiyatımızı belirledik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Keyif almışsınızdır. Sizin de istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. A B D borsasından olur. Türkiye borsasından da olur. Bu şekilde analiz yapar Simply Vol'da ve teknik analizde bakıp sizlerle paylaşabilirim. Kanalım genç bir kanaldır. Sizin destekleriniz, destekleriniz nedir? Videoların altına yorum yapmanızı, beğenmeniz ve abone olmanızdır. Bunlar doğal olarak benim oluşturduğum genç kanalım için motivasyon kaynağıdır, itici güçtür. Ee, bu sebeple videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.